Gençler merhaba. Dördüncü denemeyi birlikte çözeceğiz. Ben yine A kitapçığını kullanıyorum. Dolayısıyla B kitapçığını kullanan öğrencilerimden soruyu bulmalarını istiyorum. If you are ready, let's start with the first one. For these questions, choose the best option to fill in the blanks. Bu sorular için en iyi seçeneği işaretleyin diyor soruda. Let's read the question, I mean dialogue. Do you think the internet is good? Sure, blah blah. What about you? I agree with you. You can even buy things from the internet. Sence internet güvenli mi? Elbette. Bir şeyler söylüyor. Sen ne düşünüyorsun? I agree with you. Sana katılıyorum. Demek ki neymiş? Bu ikisi aynı fikirde. Aynı şeyi söylüyor. You can even buy things from the internet. İnternetten hatta bir şeyler de alabilirsin. Şimdi ben buradan ne anlıyorum? İnternet hakkında olumlu bir fikir var. Hatta internetten de şunu alabilirsin dediğine göre şuradaki fikri şu even'la hatta'yla desteklemiş oluyor. Let's look at the choose options here and choose the correct one. Something is wrong with your username. Senin kullanıcı adınla ilgili bazı sıkıntılar var. Yanlış bir şeyler var diyor. Bu olmuyor. Olumsuz bir şey var. Hata var. There are so many harmful websites. Birçok zararlı internet sitesi var. Bu da olmuyor. I need to confirm my email address. E-mail adresimi onaylamak zorundayım. Onaylamaya ihtiyacım var. Bu da olmuyor. D'ye baktığım zaman it is usual for finding information. Bilgi bulmak için kullanışlı. Useful burada olumlu bir sıfat. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Look at the next question. It's a dialogue between Kate and Pınar. Let's read it. Can you speak louder, Kate? I can hear you well. Biraz daha yüksek sesle konuşabilir misin Kate? Seni duyamıyorum. Oh no, this is a bad line. Oh, bu kötü. Hat kötü. Blah blah. Okay, but I won't be able till 2 p.m. Tamam ama ben 2'ye kadar müsait değilim. Şurada Kate'in ne demiş olması gerekiyor? İşte bana geri dönebilir misin veya beni geri arayabilir misin gibi bir şey söyleyecek. Karşılığında Pınar ne diyecek? Tamam, kabul edecek. Ama sonrasında 2'ye kadar müsait olmadığını söyleyecek. Şıklara bakalım. Who are you talking to? Kiminle konuşuyorsun? Şimdi burada who dediğine göre şurada Pınar'ın cevap olarak bir isim veya bir özne söylemesi gerekiyor. Kişiden bahsetmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu şıkkımız olmuyor. Kiminle konuşuyorsun?
Dediği için burada olmuyor. What are the ingredients? Ingredients ne demekti? Malzemeler, içerikler. İçerikler neler? Bu da olmadı. Do you want me to call you later? Beni daha sonra aramak ister misin? Evet, cevabımız Ceyhan. D'ye bakalım. Why are you texting me a message? Neden bana mesaj atıyorsun? Neden dediğinde neyle cevap vermem gerekiyor? %90. Because'la. Evet. Look at the next question here. Who refuses the invitation? Kim daveti reddetmiş? Refuse ne demek? Reddetmek. Olumsuz bir şey söyleyecek. Cevaplara bakıyorum. Sure, see you there. Elbette orada görüşürüz. I am at the dentist now. I will be half an hour late. Ben şu an dişçideyim, gecikeceğim diyor. Bu da kabul etmiş. Accepting. I have to finish my project at the library. I'm very sorry. Üzgünüm. Kütüphanede projemi bitirmek zorundayım. Bakın burada bir refusing var. Reddetme var. Şıklara bakıyorum. Şıklarda bu ismi bulamadım. O zaman soruyu okumaya devam ediyorum. Visitors are coming over. Ziyaretçiler geliyor. Helping mom clean. Anneme temizlikte yardım edeceğim. Dolayısıyla burada da bir giving explanation olduğu için belki de bir we can say making excuse. Yani bir bahane bulma da diyebiliriz. O yüzden cevabımız Chelsea. Yes, look at the fourth question here. Beatrix isn't going to meet the others at the park because katılamıyor. Neden? I have to finish my project. Projesini bitirmek zorunda. Dolayısıyla because she has work to do. Çalışmak zorunda. She has an appointment. Appointment ne demekti? What does appointment mean? Randevu. Olmadı. She is expecting some guests. Guest neydi? Misafir. Misafir expect beklemek. Misafir bekliyor. Hayır. She hates Judy's music taste. Judy'nin müzik tarzını beğenmiyor, nefret ediyor. Hayır.
Yes, let's continue with the fifth one. Which one is the best option for the correct order of the dialogue given below? Doğru sıralamayı istiyor bizden. Bir diyalog, anlamlı bir diyalog oluşturacak şekilde. Baktığım zaman neyle başlarım ben? I stay home. Evde kalırım, okurum demem. That's true. Bu doğru. But I prefer being alone at the weekend. Ama hafta sonu evde yalnız kalmayı tercih ederim. What do you usually do at the weekend? Hafta sonu genellikle ne yaparsın? Evet, ben bununla başlayacağım. Dolayısıyla A'yı, B'yi ve D'yi eliyorum. Cevabım çıkmış oluyor. Dördüncü maddede ne diyor? You are surprising me. Beni şaşırttın. You love hanging out with your friends. Arkadaşlarınla takılmayı seversin. Bir okuyalım, nasıl oluyor sıralama? Hafta sonu ne yapıyorsun? Evde kalıp kitap okurum. Beni şaşırttın, arkadaşlarınla takılmayı seversin. Bu doğru ama hafta sonu yalnız olmayı tercih ederim. Yes. Look at the next question. I'm a kitchen tool, so no need to explain where you find me. Ben bir mutfak araç gereciyim. Bu yüzden beni nerede bulacağını açıklamama gerek yok. I'm round and I have a lid. Ben yuvarlağım ve bir kapağım var. Buradaki bu lid kazanım dışı bir kelime ama olsun. Bunu bilmiyorsunuz, öğrenmedik. Kazanım da yok. You pour water into me and put me on a stove. Benim içime su dökersin ve beni ocağa koyarsın. Then you wait till the water inside me boils. Ve içerideki su kaynayana kadar beklersin. Oh, by the way, I'm metal. What am I? Ben bu arada metalim. Ben neyim? Tabii ki B şıkkı. Pot. Look at the next question. Which of the following is false about the dialogue? Diyalog hakkında hangisi yanlıştır? Bunu arayayım. Hi Derek, it's Sinem speaking. How are you feeling? I heard you are ill. Hi Sinem, I'm feeling much better, thanks. Will you come to the school tomorrow? Yes, I will. Good. See you then. Şimdi ne diyor? Merhaba Derek, ben Sinem. Nasıl hissediyorsun? Hasta olduğunu duydum. Merhaba Sinem. Daha iyi hissediyorum. Teşekkürler. Yarın okula gelecek misin? Evet, geleceğim. Güzel. O zaman görüşürüz diyor. Şimdi cevaplara bakalım. Sinem is sick and getting worse. Sinem hasta ve daha kötü oluyor. Cevabım A. Bu yanlış. Neden? Çünkü hasta olan Derek.
B'ye bakalım, yine kontrol edelim. Derek will be at school tomorrow. Yes. Derek ne diyor? Okulda olacak yarın. Şurada yes I will diye approving verdi. Onaylıyordu sorduğu soruyu. Sinem calls Derek because he is ill. Sinem Derek'i hasta olduğu için aradı. Evet. Derek receives a phone call from Sinem. Derek Sinem'den bir telefon araması aldı. Evet. Yes, look at the next question. Which of the following can complete the sentence above? Hangisi cümleyi tamamlayabilir? The author of the passage mentions. Metnin yazarı neden bahsediyor? Let's read the text here. The internet is simply great because you can do lots of things with it. For example, you can share photos, shop online, and speak with your friends. It has endless applications and it's all up to your imagination. But there are some disadvantages of the internet. It is like a huge pool where everyone can surf freely. There are no rules in this huge pool. In other words, you shouldn't count on every piece of information on the internet. Of course, this is not the only disadvantage. The internet also causes health problems. If you spend so much time on the internet, be ready for some health risk. You can also waste your time surfing the net, so you should think twice before you go online. Şimdi metni bir çevirelim. İnternet harika bir şey ama birçok şey yapabilirsin çünkü. Örneğin fotoğraf paylaşabilirsin, online alışveriş yapabilirsin, arkadaşlarınla konuşabilirsin. Sınırsız uygulama vardır ve bunların hepsi senin hayal gücüne bağlıdır. Ama bunu internetin dezavantajları da vardır. İnternet tıpkı büyük bir havuz gibidir. Herkesin özgürce sörf yapabileceği. Ve bu büyük havuzda kural yoktur. Yani bir başka deyişle you shouldn't count on every piece of information on the net. İnternetteki her bilgiye güvenmemelisin. Tabii ki bu tek dezavantajı değildir. İnternet ayrıca sağlık sorunlarına sebebiyet verir. Eğer çok fazla internette vakit harcarsan sağlık sorunlarına hazır ol.
Ayrıca vaktini boşa geçirmiş olursun. Bu yüzden çevrim içi olmadan, yani internete girmeden önce iki kere düşünmelisin diyor. Şimdi burada yazar neyden bahsediyor? Şurada en başta paragrafta neden bahsetti? Birçok şey yapabilirsin. Şunu yaparsın, bunu yaparsın. Şurada bir advantage, avantajlarından bahsetti. Peki burada ne yaptı? Disadvantage of the internet. Olumsuz yanlarını söyledi. Yani hem olumlu hem olumsuz yanlarını söyledi. Bakıyorum A şıkkında. His internet habits. Kendi internet alışkanlıklarından bahsetti diyor yazar. Hayır. B'ye baktım. Some of his health problems. Kendi sağlık sorunlarından bahsetti. Hayır. Sağlık sorunlarından bahsediyor ama çok kullanırsam interneti hangi sağlık sorunları, yani sonuçlarından bahsediyor işte, zararlarından ve kendi sağlık problemi değil, kullanan kişinin sağlık problemlerinden bahsediyor. Evet, some good websites on the internet. İnternetteki bazı iyi sitelerden bahsediyor. Hayır. D'ye baktım. The good and bad sides of the internet. İnternetin iyi ve kötü yanlarından bahsediyor. Evet. Biz de zaten bunu söylemiştik. Look at the next question. The phrase count on. Count on yerine ben ne kullanabilirim? Zaten bunu öğrenmiştik. Count on, güvenmek, trust. Geçtim. The last question. Which of the following is true about the passage above? Hangisi doğrudur yukarıdaki metinle ilgili? The internet is totally safe. İnternet tamamen güvenlidir. Hayır. Olumlu yanları var ama olumsuz yanları da var. Ve güvenli diyemem. Burada ne diyordu? Birçok kişi girebiliyor ve her bilgiye güvenme diyordu zaten. The internet is something useful. İnternet biraz kullanışlıdır. Evet. Cevabım B. C'ye bakalım. The internet means a small world. İnternet demek küçük dünya demek. Hayır, aksine burada bunun tam tersi bir sıfat kullanıyordu. A huge pool gibi. Ve şurada da great diyordu. Harika diyordu. Evet, the internet is good for your health. Sağlığın için iyidir. Hayır, burada aksini söylüyordu. Risk taşıyordu sağlığın için. Dolayısıyla cevabımız B. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.